Hele ki bir avukata yapılmasını asla ve asla kabul etmiyoruz.
Van Barosu'ndan Avukat Ekin Yeter'in Van Yüksek Güvenlikli Kapalı Cezaevinde yaşadığı sıkıntı ve maruz kaldığı aramaya ilişkin basın açıklaması yapıldı.
Anayasanın da bir parçası olan evrensel hukukun mutlak olarak yasaklanmasına ve insanlığa karşı bir suç olma vasfına rağmen arama adı altında yapılan çıplak arama, ince arama cezaevlerinin en başta insan hakları sorunu olmaya devam etmektedir.
Açıklamaya birçok avukat da meslektaşlarına destek amaçlı hazır bulundu.
Buna karşın devlet yetkilileri rutin bir uygulama haline dönüştürülen çıplak arama, ince arama adı altında işkence ve kötü muamele eylemlerini inkar etmekte ya da güvenlikleştirme stratejilerine terör tehlikesi, salgın gibi kavramlara başvurarak işkence ve kötü muamele eylemlerini savunmaktadır.
Basın açıklamasını okuyan Van Barosu Genel Sekreteri Avukat Şeyma Şen, durumu kabul etmediklerini söyledi. Şen şöyle konuştu.
Geçtiğimiz günlerde müvekkilleriyle görüşmeye giden Van Barosu üyesi Avukat Ekin Yeter, Van Yüksek Güvenlikli Kapalı Ceza İnfaz Kurumu'nda çıplak aramaya maruz kalmıştır. Aynı gün Van T tipi Kapalı Ceza İnfaz Kurumu'nda avukat müvekkil görüşmesi yapan Avukat Ekin Yeter, girişte herhangi bir sorun yaşamamasına rağmen Van Yüksek Güvenlikli Kapalı Ceza İnfaz Kurumu'na giriş yaparken kurumun X-ray cihazı uyarı vermiştir. Bunun üzerine çok hızlı geçtiğini düşünerek yeniden geçmek istemiş. Bu esnada orada bulunan güvenlikli infaz koruma memuru bağıran bir ses tonuyla "Bu şekilde geçemezsiniz, öyle bir şey yok" şeklinde sözler sarf etmiştir. Bizler meslektaşımızın karşılaştığı insan onuruna hedef alan bu uygulamanın devamına seyirci kalmayıp cezaevi girişinde gerek yurttaşların gerek meslektaşlarımızın karşılaştığı bu keyfi tutumların karşısında duracağımızı ve yasal süreçlerin takipçisi olacağımızı belirtmekle söz konusu keyfi, insan onurunu ayaklar altına alan, söylem ve eylem boyutuyla işkence ve kötü muameleye varan uygulamalardan derhal vazgeçilmesini ve bu uygulamayı gerçekleştiren tüm sorumlular hakkında idari ve cezai yaptırımlar uygulanması.